Ama bu sene
Melis? Melis sen misin? Ya Melis ben sana gelme demedim mi?
ben yeni yıldan tek bir şey istedim. Tek bir şey. Tek bir şeyin hayalini kurdum. Ve hayal ettiğim şey sendin.
Sendin.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Gel buraya gel. Kimsin lan sen? Ha? Kimsin sen?
Ne yapıyorsun?
Sen kimsin? Sen benim kardeşim falan değilsin. Yılan mısın sen? Ha?
Nefes alamıyorum.
Öyle mi? Çok üzüldüm ya. Kerem'le konuşurken alıyordun ama nefes. Ne oldu? Ha?
Sen bana az önce vurdun mu?
Vurdun, ne yapacaksın? Ama bu sefer beceremedin. Bu sefer sen rezil oldun.
Sen gel buraya gel.
Aksel.
Gel. Sen karışma lan!
Abi saçmalama.
Karışma lan sen, senin olayım anam.
Abi saçmalama.
Gel buraya gel. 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 Ben sana ne diyeceğim şimdi bak. Sen bir daha, bir daha bana bak bana. Benim işlerime burnunu sokarsan senin o bütün kemiklerini kırarım. Anladın mı lan?
Kırmazsan hatırım kalır.
Lan senin var ya. Levo. Levo geç yerine otur. Bütün hırsımı senden çıkarırım bak. Karışma. Geç yerine otur. Otur!
Hah. Yol açıldı, biraz daha hızlı gidebilir misiniz?
Hepimizi madara etti lan it. Bir de bana res çekiyor. Üstüme geliyor. Dangalığa bak. Ama ben bunun altında kalır mıyım? Çekilir miyim? Çekilmem tabii ki de.
Savaşa devam diyorsun yani.
Aynen öyle.
İyi de haklı olan sensin zaten. Seni baştan beri kışkırtan Kerem.
Haklı haksız falan yok Levo. Bu savaş bittiğinde güçsüz olan ortaya çıkacak. Tamam mı? Ve benim o <laughs> işim bittiği zaman onun adını yazdıracağım tepeye neonlarla hem de. Kerem Sayer her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsan. Hatta bunu şimdi yapacağım lan. Göstereceğim o. Nereye ya? Barış'la konuşmaya.
Kerem. Kerem.
Aman ya.
Nereye gidiyoruz peki?
Vallahi gidince göreceksin.
Alo, Barış neredesin?
Bilmem. Buralardayım.
Yalnız mısın peki?
Ben hep yalnızım. Yani yalnız oturuyorum.
Kerem nerede biliyor musun?
Kerem nerede? Güzel soru.
Sen iyi misin? Ya sesin kötü geliyor sanki.
Kerem nerede? Düşünelim. Nerede olabilir acaba?
Ya tamam sen boş ver Kerem'i. İyi misin onu söyle.
Değilim. Evin önündeyim. Donarak ölmeyi bekliyorum.
Deme öyle ya.
Ne diyeyim peki?
Tamam bak ben şimdi geliyorum. Sen eve gir beni bekle olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.